Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars'ın şaka şaka. Tamam, şakaydı, harbi şakaydı. Bugün P U B G oynayacağız. P U B G oynayacağız. Benim max şey. Boş ver, hadi hazır. Girelim. Belki facecam'i kapatırım. Şey veremiyorum yani garanti açmam konusunda. Burada nerede kalsın? Aşağıda mı? Burada mı? En üstte kalsın. Şurada ateş etme var zaten.
Welcome to P U B G Mobile.
Dur be. Nereye? Şuraya. Wow. Adamda sarı var.
We will be taking off soon. Be prepared.
Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi be, win. Win alalım, bayağı iyi olur ha. Üstümüzde sizce ne forması var da baştan görmüşsünüzdür. Yorumlara yazın. Üstümde ne forması var? Şunların bir hesaba bak. Botmuş bu. Bu ne bu? İyi biraz. Tamam. En iyisi iki numara. Bizim takımda bizden biri olarak. Benle beraber en iyi iki numara çünkü adamda buz kaskı varmış. Buz kaskı bende yok. Neden? Çünkü U C yatıramıyorum. Bir şey anlatayım derken geç atladım ya. Ne olduğunu görebiliyorum. Aa, biraz aşağıda mı olmalı? Tamam. Tamam, böyle iyi bence. Facecam'imiz. Kapatırsam daha iyi olur da. Neyse, görün yüzümü. Hadi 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 hadi.
Hayır hayır hayır. Oraya düşme lütfen. Ya hayır ya. Aa, burada kalmış. Koş koş koş. Lan bana da silah ayırsana lan. Ya hayvan ya, hepsini aldı. Silah. Bu ne bu ne bu ne? Vektör vektör vektör. Bomba al. Ha. Ah tamam. Okey okey okey. Al. Oy son iki mi? Güzel, severiz. Adam mı var oğlum, neden? Ah, Scar. Oh. Ne? Abi pusma be. Bekle. Bekle bekle. Atla bir şuraya. Etkinlik adamı. Kartal adamın adı bak. Kafamı şuraya koyuyorum arada. Aa, tablet bayağı ısındı. Ben bir facecam'i kapatayım arkadaşlar. Çünkü beni rahatsız ediyor nedense. Sevmiyorum yani. Kötü indim ya. Bu arada benim en sevdiğim silah M dört değil ya. Scar abi çok iyi silah ya. M dört varsa ama Scar'ın yerine yanına alırım. M dört de Scar da çok güçlü. Bak. Hızlı koş lan. Koş. Tamam tamam. Şöyle. Aa, tren. Tren amca beni de bekle. Bizim şey nerede?
Ben oraya atlayacağım. Lan. Otur ya. Ya bu ne? Kardeşim bu ne? Ya bu şimdi nasıl açılıyor? Açar mısın şunu? Yerdeki boruları, boruları takip ederek üç hava kilidini. Tamam. Trenle gittim o adam var. Oh! Gördüm. O muhtemelen trene biner. Lan. Taş. Loot'u da kötü değil lan aslında. Hadi git tren. Ya. Tamam açtım. A K M kötü. O helal lan, kartalı indirdim. Adamsın adamsın. Nereye gidiyoruz? Oraya. Okey tamam. Hayır duracağım. Uyu. Adam molotofa bayıldı. Ne kaç x var? üç x var. üç x emniyete kullan bunu. üç x şey güzeldir. Adam nereye atlıyor? Ha, şey alanında. Tamam, ben trenle devam edeyim. beş var param. Kaç var param var? On. Şöyle bir dakika, bir dakika hemen. Maçı winlememiz lazım. Ah düşme sakın. Hayır. Oğlum ya ne güzel şey özelliği vardı. Zırh şey yapabiliyorduk, tamir edebiliyorduk. Oyun neden kaldırdıysa özelliği. Çok mantıksız iş. Ha şöyle şuraya doğru. Oradan da ben araba bulur alana geçerim muhtemelen.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir tuvaletimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şöyle. Ben bayağı gittim bu arada. Şimdi kalede mi insem diye düşünüyorum. Aa bir dakika, şurayı ineyim. Tamam. Tamam tamam kurtuldum. Şu dropta ne var acaba? Hiç lootlanmamış. Tamam. Aa. Tamam, onları indirdim. Ben muhtemelen takım. Dördüncüleri de gelsin bakayım. Tamam. Famas olmasaydı ya bir dakika. Aa koş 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 koş. Hayır. Bir dakika. Abi son anda kurtuldum bu arada. Çok iyiydi ha. Çok zor. Çok iyiydi. Şu adamların bir loot'a bak. Yok istemem ben. Artık şeyciyiz. Aa araba. Evet. Böyle bir rush yedik az önce. Çok güzel bir rush yedik. bir ve iki attım. Şundaki parayı da alayım da bir. Öyle giderim. Gideyim. Aa biri öldü. Kartal. Heh. Selamünaleyküm şey. Market. Evet, D P satılıyor. Ucuz altı x alırım ben.
Şöyle. At be. üç x solo mu? Ben de lazer alayım ya. Lazer, lazer. Lazer var mı? Yok. üç x. Okey. Tamam. Ben güzel ya benim. Benim durduğum yer. Pochinki'ye mi gitsem? Beni vuran adam ne yapıyor acaba? Ah! Ruins'e mi gitsem? Ruins'te de ne arayacağım ki oğlum? Ruins'te ne yapacağım? Bizim adam öldü. Hadi oğlum ya. Hadi be oyna. Lan neden aa burada değil? Bir daha ben bizim, bizim bir numarayı alacağım ya ben. Canım istedi. Ben bunu bir yerime alayım mı? Bizim bir numara ne yaşıyor acaba? M G'si var adamın. Ama şi-, şırınga falan çıkmıyor ya. Hiç. Arkadaşlar bak bunda çok iyi şey olur bak. Bu modda şey yapılır bak. Bir tane raydan iki tren geçiyor bak. Sonra bir tane araba var. Orada şey yapıyorsun. O trenler geliyor bak üstüne doğru. Sonra onu alıyorsun. Of çok güzel olurdu. Oradan geçiyorsun sonra. Mük. Bizim adam. Bir dakika o drop'u ben alacağım. Hayır ben alacağım. Bırak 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 bırak. Bırak. Amer al. Ben nasıl alını almış. Ya hayvan ya. Bir de ben bundan isteyeceğim. Ya bari beni al. Ha, adam ol. Şunu bir dakika şunu bir çek. Burayı da at. Ha, tamam. Bizim iki numara Allah'a emanet zaten. Helal lan. Bizim adam bayıltan adamı almış. Bak şimdi şurada altı x'i. Size mükemmel bir aya ayar vereyim mi arkadaşlar? Şimdi bizim adam Türkiye'ye giderse ayarı vereceğim size.
Tokyo'ya gitmezse ayarı vermem. Vermem. Harbi vermem bak. Giderse veririm. İn ha tamam, ben gidiyorum o zaman. Tamam. Tek başıma Tokyo'ya rush atmak iyi bir şey değil. Tamam, bizim adam da geliyor. Tokyo'ya rush atacağız. Mükemmel bir rush atacağız bak. Size dünyanın en iyi hassasiyet ve kontrol ayarını vereceğim bak. Yalan değil, harbi vereceğim. Dünyanın en iyi olmayabilir de ya bayağı iyi bir hassasiyet vereceğim. Benim kullandığım falan. Ben şu drop'a gideyim de bir. Aa, yakında adam var. Oo. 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 Hayır. Hayır. Bir dakika. Beni al. Beni tut. Aa. Hayır ya abi. Çok açıkta durdum harbiden. Bizim arkadaşlar tamam. yirmi dört artı güzel. Yarısına geldik diyebilirim. yedi kill almışım. Kötü takım en kötü en az kill alan benim. Hemen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olun. Bana destek olmuş olursunuz. altı yüz abone olunca çok hızlı bir şekilde ilerleme yapıyoruz. İlerleme kat ediyoruz. İşte. Yapacağız yapacağız. altı yüz aboneyi de yapacağız. Evet. Hadi bay bay.